Efendim merhabalar.
Merhaba abim.
Bahçelievler ilçesi Şirinevler Mahallesi'ndeyiz.
Evet abi.
Bugüne kadar çok röportaj yaptık. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Abi çok teşekkür ederim. Çok bomba gibiyim.
Şimdi sorularımı sormadan önce bir girizgah yapayım.
Güne sormadan abi yapacağım abi.
Buyurun.
Ya soğan ekmek yeriz, reis yedirtmeyiz. Kuru ekmek yeriz, reisten biz vazgeçmeyiz. Arkadaşlar iki bin ikiden önce bu ülkede yol mu vardı, köprü mü vardı? Biz Anadolu yakasından Avrupa yakasına yüzerek geçerdik. O günleri unuttunuz mu? Biz köyümüzden İstanbul'a at arabalarıyla, karnı arabalarıyla gelirdik. Bak reis sayesinde artık her birimizin kapısında üçer arabamız var arkadaşlar.
Park edecek yer bulamıyoruz.
Namkörlük yapmayın. Reis geldi, bereket geldi arkadaşlar.
Arabalar park edecek yer yok.
Reis bu ülkeyi dört cephede savaşarak kurtardı arkadaşlar. Reise namkörlük yapmayın. Reisi eksik etmesin. Benim babam koskoca on iki bin beş yüz T L alıyor. Dua ediyor, şükrediyor ve parası çoğalıyor. Bitmiyor arkadaşlar. Ev kirası da veriyor, etini de yiyor. Bakın ben on yedi bin iki lira.
Allah bilir yurt dışına da gidiyordur.
Yurt dışına da gidiyor. Ben on yedi bin iki lirayla abi, on yedi bin iki lirayla asgari ücretle üçüncü dairemi aldım abi bu ülkede.
Maşallah.
Evet.
Para bereketli.
Para ki bereketli abi. Reisin parası bereketli bu ülkede.
Uyan Abdülhamit, reisi yedirmeyeceğiz diyor.
Reisiz biz de yedirmeyeceğiz. Reis için canımız feda. Reisin on dokuz ülkede bugüne bugün savaşarak kazandığı şu topraklarda heykelleri var. Niye inkar ediyorsun?
İroniydi. İroni kısmını geçelim. Kayyımla ilgili.
Şimdi abi Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt bölgesi.
Türkiye yakışıyor mu yakışmıyor mu?
Türkiye'nin en büyük rantı da doğal olarak en büyük ilçesi olduğuna göre rant bölgesi doğal olarak da Esenyurt olduğu için İslam Esen.
Bir de imara da yeni açıldı son yıllarda.
Şu an Recep Tayyip Erdoğan kasa boş olduğu için, gelirler elden gittiği için şu an dikkat edersen belediyelere el atıyor. Belediyeler rant kapısı oldu. Bugün ne yaptı? Batman'a da aynı şekil yaptı. Mardin'e de aynı şekil yaptı. Urfa'nın Halfeti ilçesine de aynı şeyi yaptı. Esenyurt'a da aynı şeyi yaptı ama Van'da yaptı ama e, geri almak zorunda kaldı. Şimdi daha da on üç tane ile daha Recep Tayyip Erdoğan'ın kayyum atacağı söyleniyor. Şimdi gözünü bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dikti. Şimdi ben de sana soruyorum. Ahmet Özer ee, iki bin on beş yılında devletin kurumlarında e, çözüm sürecinde bulunmuş bir kişi doğal olarak bir grup insanlarla görüştü. Peki iki, bunlar megri megrilerde lahmacun yerken, halayları çekerken e, dağ kadrosunda e, bunlar görüşmedi mi peki? Bunlar niye tutuklanmıyor o zaman? Büyükşehir Belediyesi Ahmet Türk daha düne kadar cezaevinden çıktı değil mi? Ya arkadaşım sen,
Üç sefer kayyum atamış, oylar hep artmış.
evet sen buna kayyum atıyorsun. Ahmet Türk sen cezaevinden bittiğini biliyorsun. Peki Ahmet Türk'ü biliyorsun da arkadaşım sen o zaman e, Y S K olarak bu adam cezaevinden çıkmış işte sağlık sebeplerinden dolayı. Niye seçime öngörüyorsun o zaman? Ya, ya bir de şu var. Kayyumda şöyle bir sistem olabilir. Ya kayyum şöyle olması lazım. Mesela bugün C H P'de kayyumu Ahmet Özer'e atıyorsun değil mi? Onun yerine bir tane C H P vekili tayin etmen lazım.
Meclis üyeleri içinde.
Evet. Sen niye iktidarın e, yönettiği bir adamı kaymakamı oraya getiriyorsun?
İşte yasa çıkarmışlar iki bin on altıda terörden olduğu zaman Kayyımı hükümet atıyor. Meclise bırakmamışlar.
Tamam. Bu adam terörden yargılıyor. Senin sisteminde gidiyoruz. Ahmet Özer, işte hepsi e, Ahmet Türk'üne kadar terörden yargılanıyor. Abi Y S K burada altı ay öncesinden temiz kağıdı verilmiyor mu bunlara?
Doğru.
Alıyor. Peki abi Y S K niye o zaman orada görevini yapmıyor? Amaç o değil. Amaç halkı galyana getirmek. Savaşı çıkarmak. İç savaşı çıkardığı zaman sıkı yönetim ilan edecek ülkede.
Ne faydası olacak?
Sıkı yönetim ilan edecek. Bakın sıkı yönetim ilan ederse o zaman tamamıyla egomanyasını kendi üzerine kuracak. Kuracağı için de sana da hareket şansı vermeyecek. Bugün üç, üç tane belediye ile başlar. Yarın on üçe döner, yirmiye döner. Baktık halktan tepki yok, ses çıkmıyor. Devamı da gelir arkadaş. O yüzden dik durmadığın, abi dik durmadığın sürece.
Öyle mi? Niyetleri o mu?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bugün ben dokunulur bir adamım, tamam mı? Ben bugün milletvekili olsam veya bir partinin eş başkanı olmuş olsam, dokunulmaz bir adam olmuş olsam, yemin ediyorum bu kararı hayatım boyunca saygı duymam. Abi gittiği yere kadar giderim. Ölümse ölüm, kalımsa kalım. Giderim abi, ne kaybedeceğim ya? Biz fakirler ne kaybedeceğiz abi? Kaybedecek bir şeyimiz kalmamış ki.
Yapmıyor mu C H P mesela nöbetler yapıyor, mitingler yapıyor.
Abi miting önemli değil.
Mecliste dün bakanı böyle engellediler.
Bak abim, abi miting önemli değil. Miting bir şey geliştirmez. Mitingde gelirsin.
Ne yapması mesela? Sen C H P Genel Başkanı olsan ne yaparsın?
Abi bak ben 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 bugün C H P'nin genel başkanı olacağım. Bak Özgür Özel olacağım. Artı yüzde otuz yedi kazanan kısım olacağım. Bak sana namusuma şerefim bir de dokunulmazlığım olacak bu ülkede. Sana bir şey söyleyeyim mi? O belediye binasını istese böyle çelik kuvveti sırlısınlar abi. Girmezsem şerefsiz olur şerefsizim. Ben vatandaş giriyor. O niye giremiyor abi? Vatandaş girdi. Van'da girmedi mi?
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi dört Bahçelievler Şirinevler semtinde röportaj yapıyoruz. Seçmenlerimize yirmi gün önce Esenyurt'a kayyım atandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu izleyebilirsiniz. yirmi gün önce Esenyurt'a kayyım atandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
He, ben dedim iyi olmadı.
Kayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy.
Ben seni tanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Videolarımız denk geliyor mu efendim?
Evet.
Teşekkür ederim. Efendim yirmi gün önce Esenyurt'a kayyım atandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne, ne dersiniz kayyım atandı?
Ben kayyumlara karşıyım. Ben Tunceliliyim.
Demokraside kayyım olmaz.
iki bin on altıda emekli olurken e, dokuz yüz yirmi beş liradan oldum. beş tane çeyrek alıyordum. Şimdi iki tane alıyorum.
Son nokta. Teşekkür ederim.
Sonra.
Hoş geldiniz.
Ederim. Sağ ol, hoş bulduk efendim.
Nerede oturuyorsunuz efendim?
Ben Ümraniye Dudullu'da oturuyorum.
Peki selam olsun Ümraniye.
Vallahi onun hakkında bir şey diyemiyorum ama Ekrem Başkanımıza sesleniyorum. Beni şoförlük, Y T T şoförlüğüne alsın.
Var mı ehliyetiniz?
Sadece ben halk otobüsü kullanıyorum. Lütfen rica ediyorum başkanım, burada benim sesimi Ekrem Başkanımız olsun.
Peki, he, şimdi burada söyleyin. Siz e, özel halk otobüsü şoförsünüz, İ E T T'de mi istiyorsunuz?
Evet, Y T T'ye girmek istiyorum.
Başvurdunuz mu?
Evet, başvuru yaptım. Başvurum da devam ediyor. Halk otobüsünde çalışıyorum.
Tecrü tecrübeniz var yani.
Lütfen rica ediyorum. Evet evet, benim kendime sonuna kadar güvenim var.
Oldu.
Haksızlık oldu.
Yanlış, kabul etmiyorum.
Vallahi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ben şimdi güvenlik açısından ne olduğunu vatandaş olarak bilemem.
Kimisi diyor ki seçilmiş insan görevden alıyorsan, suçluysa diyor meclis üyesi seçtin bir tane.
Orada şimdi
Niye tepeden birisini getiriyorsun? AK Parti'nin adamını getiriyorsun diyor.
yani o o konuda tamam haksız olabilir ama şimdi durup dururken de kimseyi olduğu yerden almıyorlar.
O zaman kararsız mı diyelim bu soruya?
Bu kadar bu kadar bu kadar belediye başkanları var da niye Esenyurt? Ya da bir başkası. Demek ki terörle alakalı görmüşler, onun için almışlar. Ama ya, yerine kayyum yerine e, belediye meclisinden birilerini atayabilirlerdi. Tamam, o konuda hemfikirim ama diğer diğer konuda asla.
Seçilsin.
Devletin güvenliği önce.
Kan olsun, duy duymak istiyoruz.
Zaten gerek yok. Ekonomi ek, ekonomi bakımından kötü ama güvenlik bakımından çok güzel şeyler yaptılar.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok kötü oldu abi ya. İnsan iradesiyle, oyuyla Ahmet Özer Başkan geldi ya.
Oylara saygısızlık mı var?
E biz siyasi politiklere mi bakacağız yoksa halkın iradesine mi bakacağız yani?
O zaman saygı.
İrade say tabii canım yani haklıdır.
Millet iradesine saygı.
Millet iradesine saygı duyacağız. Kim olursa olsun yani ayrımcılık yapmıyoruz yani.
Kim olursa olsun.
Ha buna bağlı da e, Mardin'i de sorun. Batman'ı da sorun.
Biz genel soruyoruz. Kayyumu bir yasa genel.
Evet gene kınıyoruz.
Genel kınıyoruz.
Ha suçlu olanları yargılan biz bir şey demiyoruz ama bir bütün kayyum atarsa olmaz.
Meclis üyeleri kendince seçsin.
Meclis üyeleri kendilerinden seçilsin belediye başkanını.
Doğru. Kayyum hakkında bilginiz var mı yok mu? Kayyum.
Bence <clears throat> normal bir olaydır yani. Bu devleti ilgilendiren.
E Tokat'a kayyum atan, sen oy verdin bir adamın yerine başka bir memur verse iyi olur mu? Sen oy bana oy vermişsin.
Efendim, eğer benim oy verdiğim yer başka bir amaçla kullanıyorsa olduğu makamı tabii ki normaldir. Onu da devlet bilir.
Peki o zaman halk o zaman halkın seçti, meclis üyelerini seçtin bir tane.
Devlet takip eder onu. Aynı meclis üyelerine de olsun bir tane, başkalarına da olsa aynı tepkiyi gösteririm.
Niye dışarıdan getiriyorlar?
Eğer benim
Yok yok diyorum ki başkan suç işledi, görevden alındı. Yerine seçilmiş meclis üyelerinin içinde bir tane seçsinler. Niye dışarıdan gidip partiye yakın birisini getiriyor, hükümete yakın?
o, o anda tarafsız olması gerekiyor ki o meclis üyeleriyle beraber çalışabilsin.
Tamam, o zaman olumlu diyorsunuz.
Bir demokrasiyi hiç bulamazsın. Bir simitçi sokak ortasına çıkıp da simit satamaz. İşte bu demokrasidir. Bir sucu sokak ortasında su satamaz.
Abi simitle o o o o düzensizliktir, o demokrasi değildir.
Bir akşam bir akşam vaktinde siz gidip de bir Avrupalı'nın kapısında selamünaleyküm ben acım diyemezsiniz.
O düzensizlik, o
O benim yemek saatim, içeri girmeyin diye.
ama o demokrasiyle alakalı bir şey değil.
Şimdi demokrasiyi biz nerede arıyoruz?
Demokrasiyle bir ifade ettiğin zaman mesela seçilmiş birisinin yerine kayyum atanmaması, ondan sonra bir protesto yapsan senin coplanmaman, Ve fikrini hürce kimseye zarar vermeden söyleyebilmen. Türkiye'de onun önü yok diyorlar.
Şimdi aynı kayyum atanan yer, aynı başkan gidip de kendi taraftarını işe alıyorsa, hala daha gidip Kandil'le beraber işbirliği yapıyorsa ona kayyum değil, onu oradan tamamen uzaklaştırmak gerek.
Sen simit diyorsun. Hı. Devlet Bahçeli dedi ki Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Kişiye göre hareket ediliyor.
Doğrudur.
Onu niye almıyorlar? O nasıl?
Doğrudur. Doğrudur.
O da dün de, işte ahmak dedi. Ekrem İmamoğlu ceza verildi.
Doğrudur.
Ona niye verilmiyor?
Do- Ama bugün şimdi piş bak insan insan bak pişman olur yaptığından, hata yaptığını anlayabilir.
Kişiye göre işte bak demokrasi yok.
Devlet Bahçeli diyor ki gelsin diyor mecliste konuşsun, dağı diyor feshetsin. Burada diyor konuşma hakkına sahip olsun diyor.
Ama terör, terör nasıl gelecek? kırk bin kişinin katili diyorlar. Terör örgütünün kurucusu diyorlar.
Sen bunu yapan budur yani. Amerika'dır, İsrail'dir yani.
Peki Hacı abi son soru. Ak
Eğer bizi İsrail, Amerika yönetmese, biz Kürtlerle biz bin senedir daha önceleri biz Kürtlerle kardeşiz. Yediğimiz, içtiğimiz, oturduğumuz, kalktığımız hepsi bir. Hangi Kürt'ten bir zarar gördük? Hangi Türk, hangi hangi Kürt, hangi Türk'ten bir zarar gördü yani?
ete tırnak olmuşlar. Kız almış, terör olmuşlar.
Et tırnak olmuş.
Doğru. Peki Hacı abi.
Yani kimseyi ayıramazsın.
Doğru doğru. Son soru zaten kurucu unsur ikisi de. Son soru da şu: AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor efendim. Yönetim anlayışından memnun muyuz değil miyiz AK Parti'nin?
Onu AK Parti yönetmiyor. Şimdi AK Parti olarak görmeyiniz onu.
Türkiye diyorum. Türkiye yönetiyor.
Türkiye'yi AK Parti yönetmiyor şu anda.
Kim yönetiyor efendim?
Halk yönetiyor. Halk AK Parti'yi irade göstermiş. Onu seçmiş, o gösteriyor. Eğer daha kaliteli birisi varsa
Tamam Hacı abi, demagojiye gerek yok. Ben de diyorum ki halk AK Parti halk AK Parti e, e, AK Parti'yi seçmiş, o yönetiyor sonuçta bir halk, halkın adına.
doğrudur.
Memnun muyuz değil miyiz? Memnun ya da değilim, bu kadar.
Ee, ben geleceğimden korkuyorum.
Niye efendim?
Niye gelecekten korkuyorum? Başka bir parti gelirse biz elli sene sonraya gideriz yani. Gene bunu düzeltmek lazım.
Efendim Özal'da da söyledik. Erdoğan geldi yaptı yani seksen beş seksen beş milyon
Bunu düzeltme. Erdoğan gelene kadar, Erdoğan gelene kadar biz yirmi sekiz Şubat süreçlerini gördük, işte on beş Temmuz'ları gördük.
seksen beş milyon insan var. Eğer biz kişiye bağlıyorsak yanlış. Kişiler değil.
Biz kişilere bağlamıyoruz.
Kurumlar önemli, sistemler önemli.
Yani eğer bunu beğenmeseydi bu halk, bu memlekette defalarca seçim olmuş, defalarca seçim olmuş, defalarca bu halk seçmiş.
yirmi iki yıl seçmezdi. Hacı abi memnunum desen çok mu zor kısaca? Memnunum de geç.
Ben mi?
He.
Ben memnunum Allah'a şükür.
Bu kadar.
Ben Allah'a şükür memnunum arkadaşlar.
Benim sorum bu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhaba.
Ben memnunum Allah'a şükür.
Bu kadar. Belediye başkanı görevden alındı.
Vallahi bir şeye iyi kötü demekten ziyade haklı mı haksız mı? E, kurallara uygun mu uygun değil mi?
Soruyoruz işte. Siz bilmiyorsanız bilmiyorum.
Yok, yok geçmem.
Bilmiyorum pas geçeyim dersiniz. Haklı.
Çünkü burada bir
Sizden önce birisi dedi ki altı ay önce temiz kağıt almış devletten. Profesör gelmiş aday olmuş. Biz seçmişiz. Diyor ki sen bozuksun diyor. Bozuksa diyor meclis üyeleri seçsin. Niye benim adamımı alıp AK Parti'nin kendi kaymakamını getiriyor diyor. Evet. Ben onu seçmedim diyor.
evet şimdi kurallara uymuşsa tamam ama kural diye bir şey şu an ortada yok.
Kural gözükmüyor. Açıklama gözükmüyor. Adamı almışlar, içeri atmışlar sabahın köründe.
Tamam.
Bu olacak iş değil. Yani bu zulümdür.
O zaman Karşısın zulümü.
Tek kelime. Ve açık, açık karşıyız.
Olur mu öyle bir şey, olur mu? Demokraside, demokraside böyle bir şey olur mu? Çok yanlış bir şey.
Çok yanlış. Kınıyoruz.
Yani kınıyoruz tabii. Mevki, makam önemli. Ahmet olur, yarın sen...
Kim seçilmişse gelsin.
Tabii ya, yarın sen de olursun, ben de olurum. Öyle şey mi? Bir milyon insanın oyunu alan kişiyi sen nasıl alaşağı edersin? Sen kimsin? Sen bugün bu yetkiyi nereden alıyorsun?
Diyorlar ki işte terörle bağlantısı bağlantısı.
İlgisi ne? on senedir neredesin? on sene evvelki şeyleri. E senin adamların meclise duruyor. Sayma, sayman mıdır nedir? Başka Hüseyin Yayman'ı meclise duruyor. O adamı niye bırak? O adam da konuşmuyor. Bu akademisyen ya. Kendin konuştun ya. Kendin bu süreci başlattın.
Halbuki amcasının oğlu aynı aşiretten. Yani
Hiç ya olmaz ya. Demokratik ülkede böyle bir şey olmaz.
Yanlış. Yanlış. Efendim?
Valla öyle işlerden bilmiyorum.
Bilmiyorsun. C H P.
Vallahi onu yargı karar verecek. Benim söylememle iyi veya kötü bir şey çıkmaz. Yargı.
De söyleyin, yargı ayrı bir şey.
Yargı.
Biz vatandaşa soruyoruz, yargıya sormuyoruz.
Vatandaşa soruyorsun. İyi olmuş.
Tamam. Var. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Çok memnunum.
Emekli misiniz efendim?
Evet.
Sakıncası yoksa maaş ne kadar alıyorsunuz?
Maaş alıyorum şu anda on dört civarında.
Peki on dört bin lira Şirinev'de tutabilir misiniz?
Ben ben şu anda geçiniyorum.
on dört bin lirayla.
Evet evet.
Ev sizin olmasa
Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Peki efendim, yorganınıza göre siz et alabiliyor musunuz? Tatile gidebiliyor musunuz?
Alabiliyorum.
on dört bin lira ne
Alabiliyorum ama zenginlerin yediği kadar yiyemiyorum. O ayrı bir konu.
Ama yirmi ikide AK Parti var. Eskiden emekli maaşının bak yüzde on, on üçüyle kira ödeyebiliyordu.
hayır, Devlet devlet çok borçluydu o zaman be kardeşim, yapmayın ya.
Teşekkür ederim. Memnun Bu kötü mü oldu diyoruz.
İyi günler.
Ya tabii ki kötü oldu. Nasıl oluyor mu? Kötü tabii, tabii ki.
Eyvallah. Kabul
Böyle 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 bir şey olabilir mi yani?
Bir önceki iyi oldu dedi.
Olur mu?
O adam
Ya ne alakası var? Terör ülkede var mı ya?
Adam öyle dedi.
Hayır abicim, terör ülkede yok. Sadece ülkede bir, bir tek başkan var.
Peki.
Bu onda yanlıştır.
Merhabalar, iyiyiz.
Efendim yirmi gün önce Esenyurt'a kayyım atandı. Türkiye'nin en büyük ilçesi, başkan tutuklandı cezaevinde. Profesör Doktor Ahmet Özer. İyi mi oldu kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü oldu. Yani Türkiye'nin imajı bozuluyor bir defa. Türkiye'de adalet yok. İnsanların adalet hissine olan güveni sarsılıyor.
Değil mi?
Ee, iktidarın yirmi iki yirmi üç yıla varan idare şeklini asla
Buraya daha geleceğim. Kayyıma karşıyız, reddediyoruz.
Kesinlikle karşı.
Merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Hayırdır, bal var, yağ var, peynir var. Satıyor muyuz, alıyor muyuz?
Alıyoruz abi.
Alıyoruz. İyi maşallah.
Evet.
Demek ki ekonomi abi, bal, İlk kez görüyoruz.
Efendim?
Bal almışsın, zenginsin.
Evet, zenginiz abi.
Allah daha versin. Nasılsın, memleket nere?
Ben memleket Gümüşhane Şiran.
Selam olsun Şiran'ımıza, Gümüşhane'mize. Efendim yirmi gün önce Esenyurt'a kayyım atandı.
Evet.
Başkan görevden alındı.
Evet.
Kayyımı biliyor musunuz? İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne düşünüyorsunuz?
Kayyımı biliyorum. Yani bu halkın emeğini çiğnemek demektir yani kayyum. Hakkı, hakkını yemek demektir.
Kayyuma karşıyız.
Bu milletin seçtiği e, e, sandıkla e, getirdiği insanları sandıkla götürmemek lazım.
Sandıkla gelen sandıkla gider. Kayyumla götürmemek lazım. Sandıkla gitmesi lazım. Efendim.
Esenyurt'a kayyum atandı.
Belediye başkanı görevden alındı. Yerine kötü oldu.
Kötü oldu.
Kötü oldu.
Kötü oldu. C diyorsunuz.
Kötü oldu.
Kötü oldu. Düşünüyorsunuz.
E, adaletin olmadığını düşünüyorum. Yani halkın seçtiği, halkın oylarıyla başa gelen insanların kendi istekleriyle istemedikleri için kayyum atılmasını kınıyoruz.
Peki.
Nedir?
Konu kayyum. Ders demokrasi.
Allah belasını versin abi ya.
Gel daha var, üç tane soru da var ama.
Allah belasını versin. Sen
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben sorumu sorayım mı?
Öncelikle öncelikle şunu söyleyeyim, benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi.
Sormayayım. Ha.
İnsan da dünyanın en güzel insanı, güzel ülkemin güzel insanlarına buradan selamlar, sevgiler.
Peki. Efendim yirmi gün oldu Esenyurt'a kayyım atandı. Kimisi iyi oldu derken kimisi de kesinlikle doğru bir şey değil, yanlış bir uygulama, kınıyoruz diyor. Siz hangi taraftasınız? İyi mi oldu?
İyi, iyi oldu diyenler makarnacı troll kesim. Tabii ki kötü oldu. Halkın iradesine e, darbe yapıldı. Halkın iradesi yok sayıldı. Yani bu e, Esenyurt Belediyesi'ne ve Batman, e, Mardin, Halfeti Belediyesi'ne atanan kayyumlar tamamen siyasi darbedir. E, yani yok hükmündedir. Vermiş olduğu kararı e, yok hükmünde sayıyoruz.
Kabul etmiyorsunuz kayyum.
Kabul etmiyoruz. Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı
Ama diyorlar ki işte terörle görüşmüş, terör olmuş. Nasıl bir çözüm olabilir? Mesela diyelim başkan suçlu olsa bile bu şekilde olmamalı. Meclis üyesi seçmeli.
Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer. Ee, evet.
Profesör doktor.
altmış beş yaşında profesör doktor, e, üniversitelerde dekanlık yapmış, rektörlük yapmış, bu ülkeye pırlanta gibi öğrenciler, gençler yetiştirmiş. Hayatında hiç karakolluk olmamış, sicil kaydı yok, sabıka kaydı yok. Yani bu adam devlete başvuruyor, Y S K'ya başvuruyor. Diyor aday olabilir miyim? Evet, aday olabilirsin diyorlar. Temiz kağıdı veriyorlar. Halk vatandaş diyor ki bu adama oy verebilir miyiz? Seçebiliriz. Seçebilir miyiz? Devlet Y S K diyor evet. Seçiliyor. Esenyurt'ta her iki insandan biri bu adama oy veriyor. Ee, ve yedi sekiz aydır da neredeyse bir yıldır bu adam belediye başkanlığı yapıyor. Diyorlar ki on yıldır bu adam takipte. on yıldır niye gözaltına alınmıyor? Diyorlar ki işte Remzi Kartal'la beş yüz defa bin defa telefonda görüşmüş.
Yok, Remzi Bey'le on dört defa altı yüz doksan dört kere, evet.
Evet.
on dört defa Remzi Bey'le.
Şimdi evet, ne zaman görüşmüş? Çözüm sürecinde. Erdoğan bir çözüm süreci yapmıştı.
Zaten akil heyetiydi bu.
Evet, Akil heyetinde Kadri İnanır vardı, Orhan Gencebay vardı, Ahmet Özer de vardı.
Remzi Kartal'la kim görüşmüş biliyor musunuz? AK Partililer görüşmüş.
Hüseyin Yayman.
Hüseyin Yayman ve Ayşenur Bahçekapılı. E, masada oturup yemek yiyorlar, çay içiyorlar ve yanlarında Y P G, P D lideri Salim Müslim de var. Yani bunu zaten mecliste Hüseyin Yayman bunu açık açık iki üç gün önce dile getirdi. Dedi evet görüştüm. Bir akademisyen olarak Remzi Kartal'la görüştüm.
Tamam.
Ee, yani Ahmet Özer de Akil İnsanlar grubunda çözüm süreci için evet o, o da akademisyen. Yani AK Parti Erdoğan, AK Parti Bakanlar Milletvekili görüşürse sıkıntı yok. Ama C H P görüşürse, H D P DEM Partisi görüşürse sıkıntı.
Kişiye göre mi?
Evet. Yani biraz Mardin'den falan da bahsedeyim, Batman'dan.
Tamam, haksız olarak mı alındı?
Ya tabii ki haksız. Yani Ahmet Türk, ya adamın soyadı Türk. Annesinin soyadı Türkiye. Yani o kadar adam Türkiye'yi çok seviyor. Ee, ve halkını vatandaşı, evet.
Annesinin soyadı Türkiye mi?
Halkını vatandaşı o kadar çok seven bir vatandaş.
Asır Genço'da her gün millete yemek ağalar.
Evet. Yani bu adam üç dönemdir aday oluyor. üç dönemdir de farkla kazanıyor abi, farkla.
Kazanıyor.
Her on taneden dokuzu bu adama oy veriyor.
Kayyum atsa üç tane de. Üç tane kayyum atsa oy artırır.
Devlet diyor ki, evet, devlet diyor ki üç defadır devlet bu adamı aday yapıyor, farkla kazanıyor. Kayyum atılıyor ya. Tamamen siyasi darbe abi, başka bir şey değil. Ahmet Türk şu an cezaevinde mi?
Evet.
Yok değil. Ahmet dışarıda.
Yok Ahmet Özer'de.
E, Ahmet Özer'i tutukladılar. Ahmet Özer'i derhal hemen serbest bırakın kardeşim. Hemen. Ahmet Özer'i de serbest bırakın. Demirtaş'ı da serbest bırakın. Can Atalay'ı da serbest bırakın. Ya zaten Erdoğan'ın gözünde, Erdoğan'a oy verenlerin gözünde bu ülkede ya AK Partilisin, Erdoğancısın ya da teröristsin kardeşim. C H P'leri cezaevine atıyor. H D P DEM Partileri cezaevine atıyor. Türkiye İşçi Partilerini cezaevine atıyor. Yani olacak şey değil kardeşim. Bu büyük bir haksızlıktır. Haksızlık karşısında dişi şeytandır. Biz vatansever, yurtsever, vatanı milletini seven, onurlu, gururlu, başı dik insanlar olarak bu haksızlığı kabul etmiyoruz abi.
Reddediyorsun.
Evet.
Peki.